Yaz döneminde artan tarımsal sulama ve buharlaşma kayıpları dolayısıyla Beyşehir Gölü'nde su seviyesi gözle görülür şekilde düştü. Göl suları bazı kesimlerde kıyılardan yüzlerce metre geriye doğru çekildi, sahil kesimi insan boyunu aşan sazlık ve kamışlarla kaplandı. Gölde tur düzenleyen teknelerle balık avı yapan balıkçı kayıkları su seviyesinin düşmesiyle birlikte işlerini yaparken zorlanır hale geldi.
Şimdi Allah muhafaza kışın kar olmazsa, yağış olmazsa bu göl zaten yılanlıya falan yürüyerek gidersin.
Bu arada göl kıyılarında artan sazlanma çevresinde otlayan büyükbaş hayvanlara yaradı. İçerişehir mahallesindeki kıyılarda meraya dönüşen alanlarda sürüler halinde yayılan büyükbaş hayvanlar girdikleri sazlıklar arasında gözden kayboldu. Gün boyu sazlıklar arasında beslenen ve sular içerisinde serinlemeye çalışan inek sürüleri ilginç görüntüler oluşturdu. Göl sularının bulunduğu açıklara doğru sazlıklar arasından ilerleyen sürülerin burada sular içerisinde serinlemeye çalıştığı anlar havadan yapılan çekimlerle görüntülendi.